Selamlar arkadaşlar, Westworld'a hoş geldiniz. Bu videoda Moonshine scriptini sizlere tanıtacağım. Birazcık değişik ve garip bir yapıda kurguladık bunu. Hemen detaylara geçelim. Öncelikle haritada kaçak içki satışı kısmı sizin üretim için kullanmanız gereken malzemeleri satın aldığınız yer ve ürettikten sonra satacağınız yer. Hemen bu şekilde ışınlanmalı haliyle alt kata iniyoruz. Hemen alt kata inelim. Burası Redem'den bildiğiniz gibi galiba online'da burada üretiliyordu. Bizde olay şu şekilde arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Bu amcayı buluyorsunuz. Marketi aç diyor. Ürün sat kısmından ürettiğiniz viskileri buraya satabiliyorsunuz. Biz ürün öncelikle alacağız. Üretim makinesi, üzüm ezme aleti ve kaçak alkol. Kaçak alkol dediği şey Moonshine'da karışım olarak kullandığınız içerik. Bunlardan hepsinden kaçak alkolden biraz daha fazla satın alıyorum. Çünkü onu diğer ürünlerle kombin edeceğiz. Haritada istediğiniz yerde şu an için bunu yapabiliyorsunuz. Ancak buna ileride kısıtlamalar sadece belli bölgelerde yapabileceğiniz şekilde güncelleyeceğiz. Yapımı şu şekilde olacak. Hemen dışarı çıkayım, göstereceğim. Şimdi buraya geldiniz. Ya da herhangi bir yere, şu an için önemli değil. Burada envanterinizi açıyorsunuz. Satın aldığınız şu iki ürün sizin için önemli. Bunları kullan diyorsunuz. Kullan dediğinizde bu şekilde hafif beliriyor. Bunu bir yere yerleştirin diyor. Şuraya yerleştiriyorum. Dedim kadın karakterlerin hiçbirinde mi animasyon çalışmıyor? Bunda çalışıyormuş. Diğerine de üretim makinesini de kullan diyorum. Yanına şöyle biraz yerleştiriyorum. Şöyle iyi gibi. Şimdi burada kritik nokta şu arkadaşlar. Bunları yerleştirdik, ne olacak? Henüz paylaşmadığımız, konumlarını da gizli tutmayı düşündüğüm bazı ürünler var. Bunlar neler? Hemen söyleyeyim size. Öncelikle Burada gelip bu eşyanın yanına gelip G'ye bastığınızda size üretebileceğiniz bu eşyayla ezme varıyla ezip hani suyunu çıkarabileceğiniz materyaller var. Tropik meyveleri, yabani elma püresi, elmalı çilekli püre, varil veyahut da bunu buradan toplama. Bu üçünü gidip bir yerde toplamanız gerekiyor. Ancak dediğim gibi lokasyonları şu an vermeyeceğiz. Mesela tropik meyveyi bunu üretebilmen, yani burada ezebilmeniz için size şeftali, armut, vanilya çiçeği ve su gerekli. Adetlerini de şimdilik söylemeyeceğim. Ben adetlerini göreceksiniz birazdan söylemeyeceğim derken. Ya da söylemeyeyim, 100'er tane atayım. Buradan hemen kendime vereyim. Ya da söyleyeyim ya, çok önemli değil. Give item, bundan 2 tane gerekli. Şu şeftaliden. Armuttan, armuttu galiba bu. Evet, 2 tane gerekli. Ve vanilla flower'dan da 2 tane gerekli. Bir tane de su gerekli. Şimdi bu malzemeleri biriktirdiğinizde dediğim gibi armuttur, şeftalidir, vanilya çiçeğidir. Bunlar hem satın alınabilen hem böyle hani vanilya satılmıyor da toplayabileceğiniz yerleri olan meyveler vesaire. Suyu zaten biliyorsunuz. Suyu her yerden alabilirsiniz, marketten vesaire. Bunun yanına gelip G'ye basıyoruz. Tropik meyve diyoruz, üret diyoruz. Burada gene ablamız oturuyor belli bir süre, kısa bir süre zaten. Evet, bu ürünü elde ediyorsunuz. Sonra tabii bu üründen bir tane değil iki tane olması gerekiyor. Ben hemen kendime ikinciyi de atayım.
Hemen tropikal viski üret diyorum. Bunda da iki tane tropik meyve, bir tane de kaçak içki veriyorum. Üret diyorum. Şu an için tüm üretimlerdeki süre 4320 dakika. Biz 3 gün olarak hesapladık. Bundaki durum şu. Siz oyundan çıksanız da bu süre burada devam ediyor. Şu an için buradan hiçbir şekilde ürününüzü başkası gelip çalamıyor. Ancak siz oyundan çıktığınız anda da bu arka planda server tarafında süre sürekli güncelleniyor. Bu bir üretim varken başka bir üretim yapamıyorsunuz veyahut da başka bir yere bundan kuramıyorsunuz. 3 gün sonra gelip buradan bu eşyayı toplayabilirsiniz. Daha sonra bu topladığınız eşya size adet olarak şu an sistem aktif olarak kullanılabilir olmadığı için oyundaki, sunucudaki, bu dünyadaki ekonomiye göre fiyatlandırması en yüksek ve en karlı olan bir iş olacak. Tabii ki ilerleyen süreçlerde bunu oyunculara da satabileceksiniz. Eşyanın adet fiyatı ucuz ancak bu üretimden çok fazla kazanacaksınız. Yani 1 değil, 5 değil, belki 100, belki 200, tabii ki o güne oranla bunu bu şekilde halledeceğiz. Moonshine script'imiz kısaca bu. Ürettiğimiz üründe şöyle bir şey görünecek Tropical'de. Şöyle bir şey. Bunu şu an kullanamıyorsunuz. Eklemişim de hemen kullanmayın. <laughs> Buna tabii ki animasyon vesaire eklenecek.